Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf matematik ders kitabı Pasifik Yayınları 40 ve 41. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz hangi onluğa yakın? Aşağıdaki sayıları en yakın oldukları onluğa örnekteki gibi yuvarlayalım. 18, 20, 23, 20, 32, 30, 76, 70, 45, 50, 51, 50, 64, 60, 89, 90, 69, 70, 84, 80, 56, 60, 72, 70. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.